Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün bakkal ürünlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Ya az var, 5 tane var. Ondan dolayı kısa bir video olabilir, uzun olabilir. Hiç bilmiyorum. Ama videoya geçmeden önce bir abone olup bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. O zaman da videoya geçelim. Şimdi ben bunları kenara çekiyorum. Çok spoiler olmasın. Nasıl spoiler verecek bir şey yok. Bakkal ürünü. Ve puan da vereceğiz. Ama yani böyle yiyeceğimiz şeyler var. İki tane yiyeceğimiz şey var. Kalanları böyle oyuncak gibi bir şey. O zaman yiyeceğimiz şeylerle başlayalım. Şöyle küçük jel. Bunun büyüğü vardı. Dayanamadım, yedim. Afiyet olsun alırım. Şimdi bunu açalım, bunu yiyeceğiz. Tek de açtım. O anda <laughs> gerçekten bunları açmak çok zor oluyor işte. Paketi üstünde falan kalıyor. Elimize dökmeyelim, haramdır. Üzerinde su var, onu emiyoruz. Çok iyi. Bu arada bilgisayar masası ıslandı. Az önce büyüğü yerken bilgisayar masasını ıslattım. Şu kadar su tabakası vardı üstünde. Neyse o zaman tadalım. Oğlum gelmiyor lan. Büyük değil mi acaba böyle? Geniş pardon. Büyük değil, geniş. Aa. Gayet güzeldi bu arada. Ben buna 10 üzerinden 7 veririm ya. Daha güzel olabilirdi. O zaman yine yiyeceğimiz bir şeye devam edelim. Osmanlı macunu, ama macun demek için 40 yıl geçmesi gerek. Allı güllü markası. <laughs> Neyse açalım. Çok korkuyorum. Yapışmış. Baksana. İğrenç bir şey oluyor. Ölmeyiz inşallah arkadaşlar bu videoda. Ölümü bile göze alırım. Burada küçük bir çubuğu varmış. Çubuk ölmüş. Neyle yiyeceğim ben o zaman? Hazır çubuğa elimizi sürdük. Çubukla yiyelim bari. Alıyorum bir tanesinden. Diğerine de batırdım. Diğerine de batırdım. Çok akışkan bu arada ya. Bu kadar akışkan olması gerekiyordu. Yani şey gibi ya, ne bileyim. Hepsini karıştırdık diye mi öyle oldu acaba? Oğlum bir de yeşil deneyelim. Ben yeşilleri severim.
Şuna bakalım. Bir de şuna bakalım. Sonra bir de şuna bakalım. Hepsi aynı oğlum. <coughs> Boğazıma kaçtı. <coughs> Bu videoyu su almalıydım ben. Sardı la. Oh. Tamam, video daha çok mukbang videosuna dönmeden ben bunu yemeyi bırakayım. Kapağını da koyayım. Ben bunu videodan sonra gömerim. Güzelmiş ama o kadar da değil yani. Ben normal Osmanlı macunu yedim. Bundan kat ve kat daha güzeldi. Buna puanım 5 olur ya. 5 iyidir. Hatta 4 ya. Biraz böyle acımsı gibi. Baharatı var ama acı bir baharatı var. Normal Osmanlı macununda acı bir baharat yok. Normal karabiber gibi değişik bir baharat var. Ben şuradan bir ıslak mendil alayım ya. Ellerim çok battı arkadaşlar. Acayip yapışkan. Ben hayatımda böyle yapışkan bir ürün görmedim. Acayip yapışkan. Alacaksanız eldiven takıp yiyin. Sonra eldiveni de çöpe atın. Çünkü baya baya yapışkan yani. Bu kadar yapışkan görmedim. Ben bir yiyecek. Başka ne olabilir yiyecek var? Bal olabilir bu kadar yapışkan olarak. Bal yapışkan mı ya? Bence bal o kadar yapışkan. Yapışkan bal. Biz ne konuşuyoruz burada ya? Tamam. Şimdi oyuncaklara geçtik. Olmazsa olmaz bir bakkal ürünüyle devam ediyoruz. Slime. Neden aldım? Video için aldım. Oynamak için aldım. Ha, içinde bıngıl bıngıl ediyor. Çok güzel. Şimdi açalım o zaman. Çok bir laf yok yani. Slime. Şimdi bunu nasıl açacağız? Hiç bilmiyorum. Şekli de bir garip ki. Onu. Oh. Çıkıyor. Aha. Çıktı. Bu şekilde. Oh. Yapışmadı. Ben bu bakkaldan bir ara almıştım bu ürünü. Ve çok yapışkandı. Yani daha çok slime değil oyun hamuru gibi. Hissi slime bu arada. Ama oyun hamuru gibi. Parçalanıyor arkadaşlar. Yani bakın şöyle esnetmek istiyorsanız esnemiyor. Yani hiç esnemiyor.
Bu şekilde. Çok esnemiyor. Öyle diyeyim. Hatta hiç esnemiyor. Bakalım. Abi baksana ya. Oyun hamuru gibi parçalanıyor arkadaşlar. Bakın. Elimde parçalandı şu anda. Böyle bir parça, iki parça, üç parça oldu. Bunu ben bir ara videolarda kullanırım kesin. Birkaç oyuncak daha var. Bu arada video harbiden kısa sürdü. Ama sonunda size büyük bir sürprizim var. Evet. Bu şekilde. Güzel. Yani. Ama oyun hamuru gibi. Slime gibi hissettirmedi. Sadece hissi slime. Dokunma hissi falan onlar. Osuruyor oğlum bildiğim bu. Sen hayırdır kardeş. Kutusu çok güzel. Ama kapatması zor. Neden? 5 tarafı var. Çok da sağlam kapanmadı. Buna puan olarak 9, slime gibi ama oyun hamuru gibi de. 6 veriyorum ya, 6 veriyorum. Ya stresiniz atmaz da oynarsınız yani. Elinizde böyle şap şap atarsınız. Hangisini seçelim? Bunu seçelim. <laughs> Bu çok komik bir ürün. Şöyle bir şey. Anlamadıysanız birazdan göstereceğim. Daha net. Paketini açalım. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Yani bir insan bunu niye yapar? Neden yapar? Psikolojik sorunları mı var? Sorular çok fazla bitmez bu sorular arkadaşlar. Bunun adını unuttum. Ama Sünger Bob'un arkadaşı arkadaşlar. Bayağı Sünger Bob'un arkadaşıydı filmde. Hatırlıyorum. Yani neden böyle yaparsın? Elinde bok mu var? Ne var böyle? Bir şey var arkadaşlar elinde. Şöyle kameraya yaklaştıralım. Bok gibi bir şey var. Ben çok anlamadım. Bu oyuncaktan eskiden vardı bende. Şurada bir rafımız var bizim şurada. Ona koymak için aldım böyle süs falan. Ve çok yapışkan. Elime yapışıyor. <coughs> Hastayım bu arada. Şunu koyalım. Çok diyecek bir şeyim yok. Aa, kolu oynuyor. Bakın. Kolu ufak ufak oynuyor. O zaman ben bunu rafa koyuyorum. Nereye? Şuraya. Şuraya değil ya. Şuraya bir. Ah, buraya iyi. Buraya koydum.
Ve elimi yine sileceğim ben ya. Çok yapış yapış abi her şey. Niye böyle anlamadım. Slime'dan mı oldu acaba ya? Hala yapış yapış ellerim. Ne oldu? Ne yaptım ben bu ellerime? Son ürün ise, bu arada puan vermedik. Puan olarak çok çakma arkadaşlar. Bu arada Patrick'e hatırladım. Patrick adı. Puan çok fazla çakma görünüyor. Çakma zaten. Abi 3 ya. Ya güzel görünüyor ya. Ya da 5 veriyor. Onu alan hiçbir ürün olmadı. Bakalım son ürün ne yapacak? Sıçacak mı? Son ürün bu. Okulunda bunlardan olanlar hemen anladı. Olmayanlar anlamadı. Çakma bıçak arkadaşlar. Çakma. Çünkü saplanmıyor. Yani saplıyorum. Oğlum acıtıyor lan. İçine girmiyor. Acıtır bu arada. Yasaklanır. Aa, yasaklanması lazım bunun. Bizim okulda yasak zaten. Ben zor getirdim buraya. <laughs> Neyse. Böyle çevirip abidik gubidik şekiller yapabileceğiniz bir stres aleti mi denir? Ne denir? O size bağlı. Ama benden bundan vardı. Şunu da demek istedim. Keşke almasaydım. Çok kötü dönüyor. Dur benimkini de getireyim size. Şu çantaya koymuştum arkadaşlar. Çantada unutmuştum onu. Şu. Benimki Galatasaraylı. Gördüğünüz gibi daha rahat dönüyor. Yani bu şekilde benimki daha rahat içine giriyor. Biraz daha iyi. Onunla. Azıcık sıkışıyor bazen. Onu çıkarmak gerekiyor ama iyi yani diğerine buna göre, şuna göre daha iyi. Puan verecek olursak, benimkine bakacak olursak 8 puan. Gayet güzel bir ürün. Uzun ömürlü mü değil ama yani ucuzdu. 15 lira bir şeydi. Sitesinde atar mı atar. Biraz sesli sadece. Buna puan verecek olursak 5 veririm. Hatta 4 veririm. Çünkü dönmüyor bile ya. Baksana. Takılmış yapışmış oraya. Çok zor atıyor yani kendini. Ah, elimi kırdım. Ondan dolayı buna 5, buna 10 veriyorum. Pardon, ne 10'u? 8 veriyorum. Video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.